Öğretmen ve polis karı koca evlerinde ölü bulundu. Doğal gaz sızıntısından zehirlendikleri değerlendirilen öğretmen ve polis karı koca evlerinde ölü bulundu. Demirkent Osmanlı Mahallesi'nde ikamet eden polis Mehmet Ufuk Çabuk ile öğretmen eşi Özlem Çabuk'tan haber alamayan yakınları, durumu polise bildirdi.
Neden öldü zaten?
Eve giden Mehmet Ufuk'un meslektaşları, çilingir yardımıyla kapıyı açtıktan sonra, çifti mutfakta hareketsiz şekilde yerde buldu. Olay yerine gelen 112 acil servis ekipleri, çiftin hayatını kaybettiğini belirledi.